Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta köylerin gizlediği bir yeri göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şimdi bizimki şu en alttaki, şuna bir bakalım. Ha, bu şeydi, bombalama. Şu creative'i bir silelim arkadaşlar. Tamam, bu savaş, bu da seed. Şimdi arkadaşlar ben creative'de göstereyim. Seed'imiz arkadaşlar robot. Bu kadar arkadaşlar. Oluşturalım. Olmadı. Nasıl lazımdı aslında. Hah, oldu gördüğünüz gibi. Ağaçların içinde doğruk. Bir köy burada arkadaşlar. İkinci köy de şurada. Bunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi ikinci köy de burada. Arkadaşlar ben mod falan indirmedim. Bir kere şansına kazıyım dedim, o da çıktı. %100 deneyin arkadaşlar. Gerçekten işte spawn yeri falan var. Şöyle kazalım şurayı. Şuradan gideceğim. Burada mıydı onu da bilmiyorum. Şey, koyunun içinden de gidebilirsiniz. Koyunun içi daha iyi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu gerçek arkadaşlar. Deneyin, görürsünüz. Evet. Buralar işte arkadaşlar gelin böyle. Şuraya aşağı. Aynı şu normal Minecraft'taki kulelere iner gibi. Şöyle. Ben daha arkadaşlar benim kendi bölümüm var. Bu şey Survival'da yaptım. Buraya indim. Onun da bir yerini falan buldum işte arkadaşlar. Şöyle. Bir şey baktım da arkadaşlar. Şimdi. <clears throat> Buranın chest'inden arkadaşlar burada zaten bir tane mi chest var. O da şurada. Kitap çıktı gördüğünüz gibi. Şurada bunların yeri var. Şey, solar şunlar işte. Bunların yeri var. Bunlar burada doğuyor arkadaşlar.
Şöyle bir iki tane daha chest vardı arkadaşlar. Onları göstermeye çalışıyorum. Ama bir bulamadım. Bir tane daha seed söyleyeceğim arkadaşlar. Onda ama bir şey yok, onda köy var sadece. Köy seedi. Hile falan değil arkadaşlar bu. Bu arada kütüphaneye iniyorum. Böyle arkadaşlar, diğer seedimizi de göstereceğim. Ne olmuş lan bu? Biz buradan gelmiştik. Nereden gelmiştik arkadaşlar? Buradan çıkalım. Direkt. Böyle arkadaşlar. Diğer seedimize geçelim. Seed bu arkadaşlar. Budur inşallah, ben öyle kaydetmiştim. Evet bu. Şöyle köyü göstereyim arkadaşlar. Köy böyle. Böyle arkadaşlar. Bir de tavuk cenneti diye bir köy seedi var arkadaşlar. Onu da yazmanızı tercih ederim. Bir de Steve Steve diye seed var. Onu da yazın arkadaşlar. Böyle bir köy işte arkadaşlar. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Çıkalım. Tavuk cenneti var arkadaşlar. Steve Steve yazmayı unutmayın. Tek C'de Steve yazacağız. Tavuk cenneti, diğer hangisini isterseniz, tavuk isterseniz tavuk cenneti, isterseniz de Steve Steve yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.